Merhaba, ismim Ali Yalçın. Hoş geldin. elli günlük bir sürecimiz var sınava hazırlanmak için ve bu süreçte neler yapılacağıyla ilgili konuşacağız. Açıkçası ben gerçekçi olmak istiyorum. Böyle havada uçuşan pembe hayaller yerine sağlam ve neler yapabileceğimizle ilgili doğru düzgün düşüncelerle yola çıkalım istiyorum, tamam mı? Şimdi sıkıntı şu, bu kadar kalan zamanda ben ne yapabilirim? Ee, aslında şu an büyük bir ihtimal hepimiz psikolojik bir baskı altındayız. İlk önce bu baskıdan kurtulmamız lazım. Yani e, sınav yok geriye alındı, yok şöyle oldu böyle oldu gibi e, açıkçası tripler yaşıyoruz kendi içerimizde ve arkadaşlarımızla sürekli bunları da konuşuyoruzdur. Bu zaten bizim için büyük bir zaman kaybı olacak. Diyeceğim şey şu, koşulları bir tarafa bırakmamız lazım. Kendi psikolojimizi yönetmeyi başarmamız gerekiyor. Etrafımızdaki konuşmalar olsun, bizi durduracak sözler olsun ya da inancımızı kıracak cümleler olsun, bunları duymayacaksın. Bunları görmeyeceksin. Sadece kendi içine bir bak ilk önce. Bir hedef koymamız gerekiyor. Şimdi hedef şu değil. Üniversitenin şu bölümünü, şu üniversiteyi kazanacağım diye bir hedef yok. Bizim buradaki ilk amacımız e, yapabileceğimizin en iyisini yapmak olmalı. Böyle uçuk kaçık hedeflere e, kendimizi bağlarsak e, birkaç tane deneme sınavından sonra zaten hayal kırıklığına uğrar ve ne yaparız? E, yapacağımız işi de yapmaz hale geliriz. Bu sınav aslında yapı olarak şöyle e, işliyor. Bir bahçeye bir sürü insan e, gönderiliyor. Bir elma bahçesi düşünelim. Ve bu bahçeden en çok elmaları toplayan insanları ne yapıyor? Sıralama yapıyor. Ya bu şu demek değil. Sınavda full yapman gerekmiyor aslında. Olabilenden, yani kendi toplayabildiğinden daha fazlasını toplayabilmen gerekiyor. Bunu başarman gerekiyor. Şimdi bu noktada neler yapılabilir? Bir, söylüyorum. Kesinlikle kendini izole edeceksin. Duygusal olarak e, tacize uğramayı durduracaksın başkaları tarafından. Bu birincisiydi. İkincisi, kaygılanmayı bırakacaksın. Tamam mı? Olumlu düşüneceğiz. E, güzel şeyler olacağını düşüneceğiz. Çünkü olumlu düşündüğümüz zaman üretmeye başlarız. Üretmek de zaten öğrenmek olur. Öğrenmek de bize nasıl dönecektir? Net olarak dönecektir. Bir de şu hesaba da girmeyelim. Ya buradan üç net gelir, buradan beş net gelir gibi hesaplar bizi çoğu zaman ne yapar? Yorar ve e, çalışmamız gereken zamanı bununla geçirerek vicdanımızı rahatlatmış oluruz. Bunları yapmayalım, tamam mı? E, şimdi bir plana ihtiyacımız var. Bu plan nasıl bir plan olmalı? Sabah kaçta kalktığımız, e, gece kaçta yattığımız, işte e, o gün içerisinde hangi saatlerde ders çalışmamız gerektiğiyle ilgili bir plan oluşturmamız gerekiyor. Çeşitli çalışma yöntemleri var. Hani benim duyduğum en mantıklı olan Pomodoro çalışma metodu ki bunu bazı YouTuber'lar da zaten yaptılar. Mekanizmayı belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz, çok hızlı anlatmak istiyorum.
yirmi dakika çalışıyorsunuz, beş dakika ara veriyorsunuz. Bu şu da olabilir. yirmi beş dakika çalış, beş dakika ara ver şeklinde de olabilir. Ee, mesela bunu beş kere arka arkaya yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, yirmi dakika çalış, beş dakika ara, yirmi dakika beş dakika ara gibi beş tane yirmiyi tamamlayabilirsiniz. Ondan sonra daha büyük bir araya girersiniz. Mesela iki saatlik bir dinlenmeye girersiniz. Orada yemeğinizi yersiniz, müzik dinlersiniz, keyfinize bakarsınız. Ondan sonra ikinci periyoda girersiniz. Ve gerçekten çok verimli bir çalışma oluyor bu. Çünkü yirmi dakika çok az bir zaman olduğu için orada e, algılar e, normalde ki algılardan çok daha etkin çalışıyor. Evet. Sonra e, matematik için söylüyorum ben. Çünkü matematik öğretmeniyim, onunla ilgili konuşacağım. Problemler mesela şu an en çok e, sorunun çıktığı alan. Fakat şimdi problemlerden hani uğraşıyorsun uğraşıyorsun ama bir türlü istediğin neti yakalayamıyorsun. Diyelim ki on iki tane soru var ama sen altı tane yapıyorsun, bir türlü yedinciyi yapamıyorsun. Benim şahsi fikrim, problemlere ayırdığın zaman e, bu anlamda çok da mantıklı gözükmez. Çünkü olmuyorsa daha direnmenin bir anlamı yok. O zamanı başka konulara ayırarak harcamanı e, tavsiye ederim. Mesela fonksiyon olabilir, mutlak değer olabilir, işte e, eşitsizlik sistemleri olabilir, eşitsizlik olabilir. E, tabii çok fazla konu var T Y T için. A Y T için de yine benzer şekilde. E, yani enerjini doğru yayman önemli. Ve programı yaparken bir kağıda e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar yazacaksın. Kaçta kalkacağından, kaçta o derse oturacağından tutun da yemek saatini bile oraya oturtmanız lazım. Ve o senin hep gözünün önünde olacak. Ona uymak zorundasın. İlk önce kendini bu konuda disiplin etmen gerekiyor. Çünkü rastgele ben işte biraz şunu şöyle yapayım da ondan sonra oturayım moduna girersen zaten hiçbir zaman oturulmuyor. Bir de iki de yapamadığını gördün. Hani aldın eline sola çözdün. Aa, olmuyor zaten. Ondan sonra ben seneye mi bıraksam acaba? Şu an söyleyeyim, seneye bırakmayı düşünen o kadar çok öğrenci vardır ki eminim bundan. Bu inanılmaz bir rahatlık bize sunacaktır. Hem psikolojik anlamda hem de ha seneye daha iyi çalışırım, süper şeyler yaparım. Öyle çalışmıyor mekanizma arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şu an önümüzde bizim bir sorumluluk e, zinciri var. Sorumluluk çok önemli. Çünkü yarın bir gün hayatta da biz bununla mücadele edeceğiz. Yani kaçamazsınız. Bugün sınavdan kaçsanız bile yarın kendi kurduğunuz işi batırırsınız. Olumlu düşünelim, tamam mı? Yani bu olmayacak bir şey değil. Netlerinizi olabildiğinden çok daha fazla çıkartabilirsiniz. Söylüyorum, sadece psikolojik olarak rahatlayın. Kaygılarınızı uzaklaştırın. Yatma kalkma saatlerinizi değiştirin. Programınızı yapın. Programınıza uyun. Arkasından da olanlara siz de şaşırıp kalırsınız. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.